Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle pratik ve çok lezzetli olan, son dakikada hızlıca yapabileceğiniz, iç malzemesini kavurmanıza gerek olmayan bir yufka böreği tarifi paylaşacağım. Pırasalı peynirli börek. Ben 5 yufkadan yaptım. 5 yufka için 2 büyük pırasanın tamamını kullandım. Siz yufka sayınıza göre diğer malzemeleri ayarlarsınız. Pırasalı yufka böreğimizin önce iç malzemesini hazırlayalım. Bunun için pırasaları çok iyi bir şekilde yıkayalım ve bütün kumlarından temizlendiğine emin olalım. 2 pırasanın tamamını koyu yeşil yapraklarıyla birlikte kullandım. İyice yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi önce şeritler halinde, sonra da daha küçük parçalar halinde keselim. Bütün pırasalarımızı böyle kesip bir kaba alalım. İnce ince doğramış olduğumuz bütün pırasaların üzerine bir tatlı kaşığı tuz dökelim ve elimizle pırasalarımızı tuzla birlikte ovalım. Burada maksat pırasalarımızı kavurmadığımız için pırasaların biraz yumuşamasını sağlamak ve tuzladığımız ve ovduğumuz pırasaları bir kenara alalım. Pırasalar tuz yardımıyla bir kenarda yumuşarken biz sosumuzu hazırlayalım. Böreğimizin sosu için bir kabın içerisine 3 yumurtayı kıralım ve damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ben bir tatlı kaşığından biraz eksik ekledim. Yumurtalarla tuzu şöyle bir çırpalım ve üzerine 3 dolu yemek kaşığı yoğurdumuzu ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütümüzü de ekledikten sonra bu malzemeleri iyice bir karıştıralım. Ve üzerine 1,5 çay bardağı kadar maden suyu ekleyelim. Maden suyunuz yoksa normal su ve çay kaşığının ucuyla da karbonat ekleyebilirsiniz. Ve sosumuzu karıştırıp bu sosu da bir kenara alalım. Böreğimizin sosunu hazırlarken bir kenarda tuzla birlikte yumuşamış olan pırasalarımızın üzerine bir tatlı kaşığına yakın pul biber ekleyelim. Ve pırasalarla şöyle bir karıştıralım. Ben bu iç harcını 5 yufkaya göre hazırladım. Siz kullanacağınız yufka sayısına göre iç harcınızın oranını, peynirinizin oranını ayarlayabilirsiniz. 300 gram peyniri ekleyip peyniri çatal yardımıyla ya da istiyorsanız elinizle ufalayalım ve ufalamış olduğumuz peynirleri pırasalarla iyice karıştıralım ve hazırlamış olduğumuz bu iç harcı bir kenara alalım.
Tezgahımızın üzerine yufkalarımızdan bir tanesini serelim ve üzerine sosumuzun yaklaşık 5'te 1'ini dökelim. Ve yufkanın kenarlarından ortaya katlayarak ya da istiyorsanız bir fırça yardımıyla bu sosu yufkanın her tarafına gelecek şekilde yayalım. Yufkamızda kuru yer kalmayacak şekilde sosumuzu yaydıktan sonra hazırlamış olduğumuz pırasalı peynirli iç harcımızın 5'te 1'ini yufkamızın üzerine mümkün olduğunca eşit dağıtacak şekilde her yerine dağıtalım. Yufkamızı bir köşesinden başlayarak çok fazla sıkmadan bol bir şekilde kıvırmaya başlayalım. Rulo yapmış olduğumuz iç harçlı yufkamızı gül böreği gibi saralım ve önceden yağlamış olduğumuz tepsinin ortasına alalım. Ben bu şekilde yaptım. Siz başka şekillerde yapmak isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ve diğer yufkalarımızı da aynı şekilde önce bolca soslayıp sonra yeterince iç malzeme ile her tarafını kaplayıp yine çok sıkmadan rulo yaparak tepsimize gönlümüzce yerleştirelim. Bütün yufkalarımızı ve iç harcımızı böyle hazırladıktan sonra böreğimizin üzerine artan sostan her tarafına gelecek şekilde dökelim. Tepsinin kenarında kalmış olan soslardan böreğimizin kuru kalmış yerlerine dökerek böreğimizin her tarafını iyice soslanmasını sağlayalım. Vaktiniz varsa bunu böyle bir saat kadar beklettikten sonra pişirirseniz daha güzel olur. Ama vaktiniz de yoksa böreğin her tarafının soslandığına emin olduktan sonra üzerine isterseniz çörek otu ya da susam ekleyerek böreğimizi önceden ısıtılmış alt üst ayar 190 derece fırınımızda böreğimizin üzeri kızarana kadar pişirelim. Böreği fırından aldıktan sonra bir süre dinlenmesi için bırakalım. Ondan sonra böreğimizi keselim. Eğer emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.